Bir şehri tanımak için sadece müzelerine gitmek yetmez. Gerçek şehir arka sokaklarda yaşar. Bugün Atina'nın görünmeyen yüzüne birlikte bakacağız. Turistlerin bilmediği, rehber kitapların yazmadığı 10 detay. Hazırsan Atina'nın gizli kapılarını aralıyoruz. Burası Atina'nın anarşist kalbi, Exarchia. Grafitiyle dolu duvarlar, devrim afişleri, bağımsız kitapçılar. Bir kahve içmek için geldiğinizde yan masada felsefe tartışması yapan bir grup öğrenciye denk gelmeniz işten bile değil. Monastiraki meydanında oturup souvlaki sipariş ettiğinizde fark etmeden 5 euro fazladan ödüyor olabilirsiniz. Asıl lezzet turistsiz sokaklardaki minik tabureli yerlerde. Benim tavsiyem Thanasis değil, Lefteris. Hem daha ucuz hem daha otantik. Turistlerin bilmediği ama gençlerin bildiği bir başka dünya var. Yeraltı partileri. Adres verilmeyen, sadece davetle girilen mekanlar. Mekanın adı yok. Google'da bulamazsın. Ama içeride sabaha kadar elektronik müzik ve özgürlük var. Herkes Likabettus'a çıkar ama ben seni Filopappu'ya götüreyim. Manzara daha geniş, kalabalık daha az, huzur daha çok. Turist değil, komşu gibi hissetmek istiyorsan burası tam yeri. Türk kahvesine benziyor sanıyorsan yanılıyorsun. Burada herkesin elinde Freddo Espresso var. Soğuk ama sert, modern ama geleneksel. Taf, dop ya da kudu. Bu kahvecilerde bir şatta Yunan kültürünü içiyorsun. Varvakios. Atina'nın en eski pazarı. Burada turist az, bağıran esnaf çok. Zeytin, balık, baharat, keçi peyniri. Gerçek Atina'yı görmek istiyorsan burası seni doyurur. Siga Siga, Yunanların hayat felsefesi. Yavaş, sakin, telaşsız. Garsonun yavaşlığından şikayet etme. O sadece hayatı sindiriyor. Burada acele eden değil, keyfini süren kazanır. Her şehrin iki yüzü vardır. Biri herkesin gördüğü, diğeri gerçekten yaşayanların bildiği. Bu video hoşuna gittiyse bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlara senin bildiğin gizli yerleri de yaz. Birlikte keşfedelim. Yeniden görüşmek üzere. Siga Siga.